Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil yedinin ya dört olacak ya beş olacak. Hangisi ama? Neyse hepiniz hoş geldiniz yeni bölümüne. En son nerede kalmıştık? Şu kapı açılmıyordu. Büyük bir zeki oyunu istiyordu. Mesela buraya bir lamba gerekiyordu. Ama lamba yok. Ne yapacağız? Geri döneceğiz eşek gibi başlıyoruz. Evet evet. Allah sizi inandırsın. Gene evde kimse yok. Ne ki korku oyunu çekiyorum ya, herkesin bir işi çıkıyor. Bu benim şansımdır bence. Başka bir şey değil de. Neyse geri dönelim. Evet. Bir dakika. O ses ne amına koyayım? Bu ölü karıdan mı geliyor bu ses? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Oğlum o ne lan? Örümcek gibi karı çıktı gitti. Peşinden mi gideceğim acaba? Öf, oğlum böyle hızlı başlamayalım ya. Sonra niye korku oyunlarını sevmiyorsun? Görmüyor musunuz? Ateş de bitmiş. Nereden gideyim, o karıyı mı takip edeyim acaba? Başka seçenek mi var amına? Bismillah. Yere bakma. Aa! Aa, gidiyormuş, ben zannediyorum geliyor ama gidiyormuş. Dur dur ben şimdi onu kovalayayım.
Well, that's special.
Orospu çocuğu örümceğe dönüşmüş o karı var ya. Çünkü en son onu öldürdüm. Oğlum çok korkunç oldu lan. Bir dakika. Ben biraz durup dinlenmem lazım lan. Vallahi arkadaşlar yalan değil. Daha yeni tuvalete gittim. Ulan hemen bir daha geldi. Bilmiyorum niye acaba insan geriliyor ya, o yüzden. Gerçekten bu sefer hemen geri geleceğim. Geldim arkadaşlar geldim, merak etmeyin, beni merak etmeyin. Tuvalete gittim, başıma bir iş gelmedi. Ama burada başıma bir iş gelecek gibi. Ha? Ne dersiniz? Aa ama bahçeye çıkıyor. Yukarı bakarak çık. Her zaman yukarı bakarak çık böyle durumlarda. Ağaca bak, ağaca ne kadar büyük. Çınar ağacı mı acaba? Dur dur. Oo. Valla bahçe. Bahçe ve solmuş otlarla dolu bir yerdeyim şu an. Nereye gideceğim acaba? Bu kapıyı kullanan mı, bu eve mi gideyim? Oyun çok karmaşık ya. Yeminime sen o örümcek halinle benim karşıma çık, ben seni nasıl yakıyorum. Bakın arkadaşlar yanımda Eyüp Sabri Tuncer kolonyası var. Orospunun üstüne boşaltacağım bana saldırırsa. Bir de size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün Eyüp Sabri Tuncer batıyormuş. Vehbi Koç'tan e, borç talep etmiş. Vehbi Koç da demiş ki kolonyanın o deligini, deligini. İşte orayı daha çok açarsan e, millet o kolonyayı daha çabuk bitirecektir ve satışların hızlanacaktır demiş. İşe yaramış o tavsiye. Bunu da anlatayım dedim. Açık kapı. Bu açık kapı tuzağı tam bin beş yüzlü yıllardan beri kullanılıyor. İçeri girirsen sikerler demek. Yap. Aa. Kendi kendine kapandı. İnanın dokunmadım bile. Neredesin lan yaratık?
Sesi geliyor. Ay hoştu lan. <laughs> Ya biraz kendimi ekrandan uzak tutmak istiyorum da. Çok yakın ekran ya, ister istemez. Atla. Atla. Bismillahirrahmanirrahim. Hangi kapıdan giden? Bir de iki seçenek sunuyor amına koyayım. Kapalı olandan mı gidem ne? Açılmıyor. Hmm. Arkadaşlar ben yapamayacağım gibi ya. Vallahi her tarafta ışık var, her tarafta karanlıktır. Mesela tuzak var her tarafta. Yakıt çıktı. Ya nereye gidem ya? Üst kata mı çıksam? Aa! O nedir? Arı mı soktu beni? E ben sonra, sonra diyorlar niye hayvanlara zarar veriyorsun? Sonra diyorlar niye hepsini öldürüyorsun? Mına kodumun oğlu birden ısırmayın. Orospu çocukları ısırmayın ha. Yabani hayvanlar. Oh, bir sürü mermi çıktı. Ama alacak yer yok bende de ya. Pompalı tüfeği vermişler adamlar bize ama yer vermemişler. Nasıl alak? İçimize mi koyak o mermiyi? Götümüze mi sokak? İşte bu barutu da çöpe atmak istemiyorum. Bu ayrıştırıcı ne ya? Hele bir dakika. Bu ne işe yarıyor örneğin? İşte güzel pompalı tüfeği çok güzel bir nimet. Ee, güçlü kimyasal silah. O da güzel bir nimet. O da güzel bir nimet de yer yok işte. Yoluma şimdi devam edebilirim. Elimde pompalı değil de bu alev silahı olacak. Git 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 yukarıya. Megri! Aaaa! Megri seni öldüreceğim oğlum. Orospunun kızı. Orospunun kızı! Yan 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 yan. Ben biliyordum böyle bir fahişelik yapacak ha. Her yerde karşıma çıkacak sanki ya. Yoksa bunu niye tahtada yapsın amına koyayım? Biraz aklını kullan ha. Gel gel geldim oğlum, sana geliyorum. Orospunun kızı sana geliyorum. Dur bir dakika arkadaşlar, bir durun, ben bunu bir yakam. Bu fahişeyi bir yakam. Yan! Yan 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 bir dakika. Mermi de kalmadı ki. Bir. <laughs> Oha dev olmuş, dev dev amına. Kaç kaç kaç. <laughs> Dev olmuş orospunun kızı. Bir. İki. Üç. Vay amına koyayım, bunu amına çalışmak lazım. Oo, nereye çalışacağımı buldum hakikaten. <laughs> Götüne. Kaçma kaçma lan. Oğlum hem komik bir görüntüsü var hem aşırı korkunç. O neyle? Bebek bezi takmış sanki. Gel. Gel. Mermi bitti, gelme. Yakıyorum. Yanacak mı? Yanacak mı? Hayır. Umut'u kovalıyor. Umut bütün mermilerini alelacele kullandığı için hiçbir şey yapamıyor. Neredesin? Nerede? Kur'an-ı Kerim bu bıçağı sana saplarım.
Ben bu oyunu bitiremeyeceğim gibi arkadaşlar. Nerededir o? Nerededir o? Slenderman gibi amına koyayım. Ulan dediler de çok korkacaksın, ben inanmadım ha. Dedim inanmadım ha. Çok hızlı başladım, yapamıyorum artık ha. Ele durmuş beni izli. Ele durmuş beni izli. Gel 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 gel. Hop. Şu. Oğlum bu niye git gel yapıyor ki? Şuraya ateş edeceksin onu öldürmek için ha. Orayı boşa koymamışlar. Gel ha. Gel lan. Sen yeter ki birden çıkma. Birden çıkınca ben korkuyorum. Yoksa sen benim ne kadar tehlikeli biri olduğumu bilirsin az çok. Kur'an-ı Kerim kocasından beş kat daha korkunç. Değmiyor da ki. Değse değmiyor da. Ya orospunun çocuğu, gelme gelme. Gene düştüm ha. Gelme ha. Mermi bitti. Vallahi komple bitti. Bir tek bu yanıcı akıt kaldı. Yakacağım bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yan. Yan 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 yan. Yan lan. Oh. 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 Götünü yakıyorum. Kaçma. Aşkım. Neredesin? Aa! Atlıyor vallahi. Atlıyor, birden atlıyor. Gidecek hiçbir yerin yok delikanlı. Senin de yok orospu. Ben delikanlıysam sen orospusun. Nerede şu an? En tehlikeli düşman göremedindir. Heh, görüyorum ama şu an. Gel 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 gel. Gel lan. Evet yaktık galiba. Galiba yaktık. Ölüyor mu? Vallahi çırpınıyor. <laughs> Çırpınıyor vallahi. Yak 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 yak. Götüne ateş al. Ateşten korkuyor. Ateşten korkuyor. Ah! Nerede korkuyor lan? Yedi mi beni lan? Kendi tekrarlayan bir canavar. Candavar, cındavar. Yukarıdandır. Oğlum bu böcek sıçıyor lan. Bir de nereden çıkacağı da belli değil. Alttan mı, üstten mi? Üstten mi, alttan mı? Bu nasıl zarafet Allah'ım, kalbe zarar. Yanıyor mu? Galiba yanıyor bu sefer. Oo tamam, fırsat budur. Fırsat bu fırsattır. Ölölölölölölö, ne oldu? Ölölölölölölölö. Ölölölölölölölö. Al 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 al. Canlanmaz inşallah. Ama canlanacak gibi bir hali var. Yoksa hmm. Mal mal. Oğlum senin kocan bana karşı hiçbir şey yapamaz. Sen yapacaksın. Feneri aldım. Fenerle o kapıyı açacağım. Birinci görev tamam. Ürkünç bir ev bile değildi. Basit. Basit bir yaratığı öldürdüm. Kapı açıldı. Bir şey çıkmaz umarım. Heh. Geri bahçeye çıktım. Şu kolu bulduğumuza göre geri dönelim. O lambayı bulduk ya. Ama işte sanki gene aşağıdan ses geliyor. O yüzden biraz tedirginim. Bir şey olmaz, gidelim gidelim. Aa.
Merdiven kullanmak varken niye düştün amına koyayım? Devam ki. Bu sefer umarım o fahişe yoktur. Öldü ama gene de insan güvenmiyor. Her an çıkabilecekmiş gibi geliyor bana. Geçen sefer burada çıkmıştı, hatırlıyor musunuz birden? O gün bugündür kapılara ele rahat gidemiyorum. Lambamızı takalım. Lamba hangi? Heh. Evet. Böylece terazi dengeleniyor ve kapı açılıyor. Gerçekten büyük bir akıl... Of. Önce konuşmayı öğren. Büyük bir akıl gerektiriyor. İçerisi niye açılmadı? Heh. Çok karanlık. Bir dakika. Bir şey var mı acaba? Timsah var amına koyayım. Ama oyuncak. Değil mi oyuncak? Dinozormuş bir de, timsah değilmiş. Oğlum bu nasıl ev lan? Bu timsah canlanacak adım eminim. Evin geri kalanı daha ürkünç. Kapkaranlık zifiri. Orospu çocukları. Her tarafta oyuncak var, top geliyor. E ben de o topu geri sana atarım. Hem de öyle götüne diklemesine atarım da. Boş ver şimdi. Cansız bir manken var. Özel bölgesini külotla kapatmışlar. Hmm. Oğlum ne biçim ev lan bura? <sighs> Aa, katil bebek Chucky. Aha. Dur şimdi bu Chucky'yi de yakam. Chucky arkadaşlar biliyorum, lütfen bana küfür etmeyin lütfen. Her şeyden ama küfür etmeyin. Of. Ya gene bebekli kısımlar geldi. Atlama ha. Aa, bebek değilmiş lan bu, ayıcıkmış. Çok gerildim. Mikrofonu biraz kendimizde uzak tutacağım. Şimdi gidelim. Ya git git, mermi bitti sıka sıka. Amına kodum korkağı. Aa! O ses ne? Bir şey yok ya. Onunla ilgili bir sorun var. Çözeriz o zaman kardeş. Ama bu kadar korkutucu yapmaları bence oyun için de iyi değil. Mesela ben satın almazdım şahsen bu oyunu arkadaşlar. Siz isteme... Lamba gitti, bilgisayar patladı. Uzak dur. Dur bir. Lamba patladı. Bilgisayar mı dondu? Uz ne oldu lan elə? Uzak dur diyor ya. Siz benim karımda uzak durun, o zaman ben uzak dur deyin. Evet, zindan. Buraya hiç kimse ulaşamadı. Ama Umut cesaretiyle izleyenleri kendine hayran bırakmıştı. Gidip gitmek bir yatak çıktı, boş bir yatak. Beni bu yatağa mı atacaklar acaba? Sonra da akşama kadar pompa ke he çılgınlar sizi.
Ne var? Hmm, harita var. Yatağın arka kısmına bak diyor. Bura mı? Aynen de bura. Ama bu kadar karanlık gerçekten iyi değil ha. Vi, ölü biri var. Ölüden zarar gelmez bence. Ama yani biraz da korkmuyor değilim. Canlanabilir. Lan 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 canlanma lan. Bismillah bismillah bismillah. Oh, kolunu çıkardık arkadaşlar.
I guess this is it.
Kolunu çıkardık. Gerilim müziği niye çaldı? Aa, arkamızda biri belirdi. Merhaba dostum. Kaçma ki. Küçücük veletsin. Eşek kadar türlü türlü huyun var. Gel buraya. Beni korkutacak o boyla orospu. Gel buraya gel. Aa! Ya her yerde karşıma çıkıyor bu da var ya. Öldürürsün öldürmüşsün bitmiyor. Bir de bir şey değil, hiçbir şeyim kalmamış. Acaba direkt kaçıp gitsem yoksa valla kaç git, niye uğraşıyorum ki amına koyayım bununla. Yolu da kapatmamışlar inşallah. Kaç git kaç git kaç git. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane oldular işte. Kaç git he. İki tane oldular. Buradan gerçekten çıkış var mı hocam? Oğlum gidim gitmeyeyim bir türlü çıkışa ulaşmıyorum ya. Bismillah. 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 Aha da kapıyı kapat. Evet. Kurtuluşa erdim. Nermesi kapıyı mı delecek? Yo, ben de oraya geri dönmem ki zaten. Kapıyı kapattım ya. Ben o serumu buldum kaçtım da. Ne sizinle münakaşaya gireceğim. Mal mıyım ben amına? Of, serumun birinci parçasını buldum. Sırada ne var ya? Gene telefon çalıyor. Bir dakika, kapıyı geri kapat. <clears throat> Alo?
Did you find it?
Buldun mu? Valla bir tane buldum.
I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing?
Evet.
It'll be fine.
Sorun olmayacak.
After we make it, we can get out of here.
Bunu yaptıktan sonra gidebileceğiz birlikte.
Together.
Hiç güven vermiyorsun ama.
I'll be waiting for you in the trailer.
Karavanda seni bekliyor olacağım. Sana şimdi kurban olurum, koşa koşa gelirim. Bekle bir dakika. Karavana nerede gidiliyordu? Ha, biliyorum biliyorum dur. Buradan direkt atla git. Atla atla atla. Karı bizi karavanda bekliyor olacak. İlk defa biriyle buluşacağım bu oyunda. Polisten sonra. Polisle buluştuk, adam iki saniye sonra öldü. Şimdi şaka maka bu korku oyunları da ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kendinize gerçekten size bir özgüven veriyor ha. Normal hayatta mesela bu özgüvenli değilseniz korku oyunu oynayın. Ee, gerçekten de özgüvenli çıkacaksınız oyunu bitirdikten sonra. Ben niye bilimsel konuştum?
Hmm. Kolaydı ya. Aşkım ben geldim aşkım. Aşkım değil herhalde. Başka biri beni bekliyor karavanda. Haydi bismillah içeri gireyim. Karavanda iki kişi ne yapacağız acaba? Kötü düşünmeyelim. Tık tık tık. Bismillah. Bismillah. Karavanda bekliyor olacağım deden arayacak mıydın lan? <clears throat> Alo?
Now where the hell are you?
Sen hangi cehennemdesin şimdi?
Never mind. We only need the head and your guy.
Sadece kafa ihtiyacımız var. Ve de o sende.
And this is gonna help me and me, right?
Hey, buddy. I thought you should know.
Hey Kardo. Ulan!
I decided that Zoe needed a timeout.
O piç var ya arkadaşlar, o çocuk.
She and Mia are here with me.
Herhalde o kadını da kaçırmış.
And they're keeping each other company.
O benim karımı dayayarak götüren var ya, o ucube.
Just let them both go! What do you need them for?
İki kadın da şu an onda.
Nuh-uh-uh, that's video I put together.
Senin için özel aktivite oluşturdum diyor.
Just for you.
Ben de sana özel bir yatak odası oluşturdum.
What activity? Oh, first step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there.
Yapmanı istediğim ilk şey ortak, karavan içindeki buzdolabına bir göz atman.
Fuck you!
Uf, acaba ne var ya?
Oh, come on now, don't be like that.
Buzdolabına bir şey fırlamasın bize.
You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge.
Şimdi buzdolabının içine bak. Bekle oğlum bekle, ben seni böyle götünü yarıp senin içine de bakacağım. O zamanlar da gelecek. Buzdolabı. Oğlum bir şey fırlamasın la. Dur sesi kısayım arkadaşlar. Kulaklığın sesini korkmamak için. Evet şu an kıstım ve bilgisayardan uzak duruyorum. Bu mu amına koyayım? Ben dedim nedir? Kafa koymuş. Hem de insan kafası galiba. Ve bir not var. Domuz seni kesim odasında bekliyor kaltak. O zaman o odaya gelirim orospu çocuğu. Ama kesim odası nereye ya? Ha, kesim odası o şey ya. İsmi nedir onun? Aa, adı ne la onun? Hani o polisi asmışlardı arkadaşlar. Şerif yardımcısını, kesim odası oraymış. Bunlar yamyam bir aile galiba. İnsan kesip yiyorlar. Domuz da yiyorlar. Yıldırım da var. Açık alanda beni korkutamazsınız. Beni ancak kapalı alanda korkutabilirsiniz. Bu yıldırımlar benim geldiğimin bir işaretidir. Çok büyüksün Allah'ım. Kesim odasına gidiyoruz. Arkaya da bir havalı müzik koysaydık telif yemeseydi ama neyse. Salıncak. Salıncak salınmayacak. Geliriz, sen çağırdın da biz mi gelmedik adamım? Adamım ama bu sefer her tarafı karanlık yapmışsın. E, aydınlıktı buralar. Abi kurban. Saçmalık ya. Bir insan hiç öyle örümceğe dönüşür mü?
Lok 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 sesler geliyor. Bunlar hepsi bitkilerden geliyor. Pasaklı bir aile olduğu için. Hiç bu odaya uğramayacağım bile amına. Korktuğum. Ee, oğlum ses geliyor ya. Hızlıca kesim odasına mı gitsem ne? Arkadaşlar bu sefer büyük tuvaletim geldi. <laughs> Şaka bir yana altımıza sıçmasak iyidir ha. Tak rek. Neneciğim. Kurbanı icabette. Ver o elini öpeyim. Ver. Şaka bir yana bunun olduğu yerde bize rahat yok. Bunun olduğu yerde bize rahat yok. Bu dirilecek çünkü. Bazısı diyor dirilecek, bazısı diyor dirilmeyecek. Yorumlarda da ikili oynuyorlar amına. Hiç kimse bizi durduramaz. Evet. Geldim. Var mı bir diyeceğin? Gelmemişim daha. Buraydı ya. İşte buraydı. Senin babanı burada yatırdım ha. Anladın mı kardeş? Aa! Ya her yerde karşıma çıkıyor. Bu ne oğlum? Örümcek bir şey. E ben bunu öldüremem ki. Hiçbir şey vermiyorlar, gidiyorlar bunu öldür. Siktir git. La hoş. Amına koyarım seni var ya, yerle bir ederim orospunun çocuğu. Nasıl öldüremem ben bu yamyamı? Gel gel gel. Oo. İmkansız. İmkansız. La yardım et karı. Vallahi bizim kimseden gizlimiz saklımız yok. Bizi bilen biliyor. Bilmeyen de bilmiyor işte. Malzeme yok, ben onu öldüremem bu alt kattaki şeyi. Oyunun devamını getiremem çünkü malzeme yok. Mantık hatası var bu oyunda. Yine geldim, yine bu sefer onu bıçakla öldürmeye kalkışacağım da hiç sanmıyorum olacağını. Öldü öldü ölmedi, ben bu oyun devamını getirmiyorum o zaman, yapacak bir şey yok. Yoksa da bana bu oyun bir çıkış yolu göstersin, ben öyle yapam. Biz de eşek değiliz. Bu oyunu korkmak için oynuyoruz, bir de geçemiyoruz üstüne, öyle şey olur mu ya? Fırlayacak yine bir yerden. Örümcektir sonuçta. Hayvan oğlu hayvan. Gel buraya gel. Gel küçük küçük gel. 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 <laughs> Ama o taraftan kaç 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 kaç. Bundan da kaç amına. Bu odaya girdim. Kapıyı kapat. Evet, bu odaya girdim. O canavarla biraz münakaşa ettim. Açık söylemek gerekirse kazanamadım da. Ama gene bu cesedi bir inceleyelim. Mide bulandırıcı pis bir koku var. Çoktan çürümeye başlamış. Umurumda değil de o. Gerçek bir erkek olduğunu kanıtla. Elini bu domuzun gırtlağına sok. Ya arkadaş. Yapacağız o zaman şunu.
Hadi bismillah. Ay iğrenç lan.
Yeah.
Oo. Oo.
Sorry, buddy.
Üzgünüm dostum. Anam anam anam. Vallahi bana titreme geldi. Bu ne?
Ugh.
Yılan anahtarı.
Ugh.
Yılan anahtarı nereye açıyordu lan?
Pretty little thing, help you find the new key card you're gonna need to join the party we're having over here.
O küçük sevimli şey. Burada yaptığımız partiye katılmak için ihtiyaç duyacaksın. Evet. Hı hı.
You've gotta earn your way, Ethan.
Tamam. Yolunu bulup şimdi ben gelirim. Sen bana silah verme. Sen elini gırtlağa sok. Bu elimi bu gırtlağa soktuğum gibi senin götüne sokacağım oğlum. Sen bekle. Ama öleceğim büyük ihtimal. Bir de arkadaşlar o yılan anahtarı nereye açıyordu ya? Bilmiyorum vallahi arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Bu yılan anahtarı nereye açıyor da yorumlarda belirtin. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın da ben diğer bölüm ne yapacağım? E mesela şimdi çıktığım gibi o küçük yabani beni öldürecek. Öldüm ha. Öldüm.
That pretty little thing.
Neyse arkadaşlar, gerçekten bu bölümü burada bitirelim.